Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte tekrar sıralı oynamaya, rank kasmaya devam ediyoruz. Bugün oynayacağımız karakter Vale. Valir diyelim daha doğrusu ya.
Öfkemin yanında cehennem bir oyun alanı.
Valir daha iyi olur. Ee, bir yandan da e, sizlere şöyle de bir açıklama yapayım.
Palamuttan
Bugün e, şöyle bir internette araştırma yaptım arkadaşlar.
Benim devriyemde suçlulara merhamet yok.
Nasıl bir araştırma? Türkiye'de e, kadın boosterlar olanlar oyuncular, yani bizim er, bizim erkeklerin, şöyle diyeyim size, kadınları boostlama olasılığı yüzde seksenlerdeymiş. Bu resmi bir açıklama değil arkadaşlar. Bir belirli bir site aracılığıyla baktım arkadaşlar. Bizimkiler bir e, kadınları güzel boostluyorlarmış.
Silahım hazır. Ben de öyle.
Yani benim açımdan çok tuhaf ama ya size de anlatmak da bana düşer mi bilmiyorum. Şöyle bir şeye baktım bir de. E, adam bir tanesi fotoğraf atmış. Eğer galerimde bulursam paylaşırım. Ek çekmemişsem de paylaşamam zaten.
Sevinen değil, korkulan öldü.
Yani o hesabın yüz yirmi dokuz karakterinden sadece bir yüzde otuzunu kullanıyor. Yani toplamında kırk karakteri kullanıyorsa bunun kırkı da arkadaşlar elli bir, elli iki ya da kırk dokuz arasında oranları var ve hepsinde bayağı bir maçı var.
Ben ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Ve yüce e, mistiğe çıkarmışlar hesabı. Üzüldüm. Yani şimdi bu tür bir hesapların e, yüce mistiğe çıkmasının, nasıl diyeyim size, çok ihtiyacı olunacak bir lig değil. Yani insanlar biliyorsunuz ki e, eskiden bu yana öyle diyeyim.
Ben Kuzey Diyarı'nın kızıyım. Son nefesime kadar bu toprakları koruyacağıma yemin ederim.
Sizi sürekli işte liginizde aşağılardı ya. Şu anda da artık güncel metayla bir K maç geçmiş olan bir insan bile yüze çıkıyor ya misal ki.
Denizlerin derinliklerinde gölgelerin dansı hiç bitmez.
Ha işte. İşte ben şu kadar maç atmışım, iki yüze çıktım, üç yüze çıktım muhabbeti vardır ya arkadaşlar. Heh, işte tam o arkadaşlar. Tam o demek istediğim. Yani eski bir anlamı kalmadı artık rank kasmamızın. İşte üzücü olan konulardan bir tanesi de o oluyor benim gözümde maalesef ki. Ben de dile getireyim. Yani boşuna busluyorsunuz arkadaşlar o kızları. Ben size o kadar söyleyeyim.
Ateşimden kaçamazsın.
Bir am uğruna yapacağınız pek de benim ilgimi çekmiyor. O kadar söyleyeyim. En makulü gideceksiniz arkadaşlar. Bir tane iki ayda bir yapsanız güzel bir para kazanırsınız üstüne. Bakın iki ayda güzel bir para kazanırsınız.
Ateşe hükmet.
O parayla da gidip malum bir tane kadın bulun. İşinizi görün abiciğim. Daha on, ondan önce işe girmemişken de tuvalette otuz bir çekmiyor muydunuz <laughs> beyler şimdi?
Bu büyü değil, girdap.
Eğri oturup doğru konuşalım. Bana kalırsa yapıyordunuz. Yalan konuşmuyor.
Dediğimi bence uygulayın. Zarar etmezsiniz, emin olun.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Misal ki şu tiplere bak. Çiftliğin yapıyorlar oyunda. Yazık. Sadece yazık diyoruz arkadaşlar biz bu, bu insanlara yazık.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Yavaş gel yavaş. İbnenin torunu. Al işte. Zeka bekler misin? Yok, bekleyemez. Bunlara benim diyeceğim sadece salaklık.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Bunların oyun kazanmasına değil arkadaş, maça girmeleri hakları yok bana kalırsa.
Düşman katledildi.
Yok abi, yani maç girip ne yapacak bunlar mesela kendisi? Oyun mu kazanacaklar? Kazansalar ne olacak?
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı
Bence hiç hakları yok.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Yanarak ölmesi lazımdı onun ya.
ikide iki.
Öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan bu da öldü. Bu da fırla açtı. Geldi oyuna şimdi. Birkaç. Ben base'ime gideyim. Ama ondan önce şu minyonu temizlemem lazım.
Yanarak can vereceksiniz. Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Hızımızı aldık. Daha hızlı döneriz şimdi. Tamam.
Ateşe hükmet.
Düşman katledildi.
Ateşin çocuğu.
Düşman katledildi.
Yetişir miyim ben ona?
Patlaması!
Yetiştim.
Kana susamış.
Tertemiz.
İkide iki.
Ultimden yana herhangi bir sıkıntı yok. Gene kesebiliyorum en azından da.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Tamam. Ben bir base'e gideceğim. Şöyle yakmamı alayım. Gene yukarıya çarpmışlar. Ben olmayınca da ölüyorlar direkt.
Katledildi. Düşman ikide iki attı.
O neydi Farzacığım?
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Kana susamış.
Ay.
Takımın ikide iki katletti. Saldır.
Şurayı bir itsem. <clears throat>
Peşimden kaçamazsın.
Hop yavaş gel koçum. Çarptığın yere bir dikkat et.
Gizemin tüm gücünü ateşin çocuğu.
Daha fazla vuralım.
Lav patlaması!
Ama gidiyor da kilimiz başkalarına gidiyor bu durumda. Tamam. İçindeki ateşi söndüreceğim Arsacım ama şimdi değil. Biraz sonra.
Yanarak can vereceksiniz.
Hmm, fani zaman gidiyor bizim geri zekalı Jason'ımız. Oo güzelmiş. Vallahi hoşuma gitti ya.
Katledildi.
Ciddi söylüyorum, hoşuma gitti bu tür salakları görmek.
İki de iki.
Belerick. Tanksın yavrum. Bu kadar hızlı ölme lan. Ya bu kadar seri ölünce eline bir şey geçmiyor yani.
İki de iki.
Gizem.
Ne açtı lan?
Takımın bir kule yıktı.
Etrafta fırfır dönüyor.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Adamı savunmak için kaç kişi gelmiş ya.
Takımın bir kule yıktı.
Arkadaş ama yeter daha.
Buraya kadar.
Tank ne çıkıyor?
Düşman katledildi.
Ayazlık bir şey yok. Yansıma çıksa daha kafi. Ama anlatamazsın ki işte bunu Türk milletine anlatmak biraz saçma olur.
Kuleniz
Bana mı oyun öğretiyorsun diyecekler sonra.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Tamam, öğretmiyorum ben size bir şey. Ben size bir şey öğretmiyorum. Öğrenemediğiniz şeyleri öğrenmeye çalışın diyeceğim de yok. O da yok.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Şunları toparla.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Ha gel ölmüş tamam lan. Ben de bir an ölmedi zannettim o çocuğu. Sen şöyle bir git.
Saldır!
Saatlerdir ölüyor beynini siktiğim.
Ateşe hükmet.
Orada mıydın sen? Evet. E niye siteyin gitmiyor? Çık bakayım oradan.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule bir
Sen şöyle bir geber. Şöyle. Fiske mi attın cidden ya? Şaka gibisin çocuk ya.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Görüşürüz amına koyayım.
Düşman katledildi.
Siktiğim bu kadar hızlı kırılıyor ana. Ay bir de Zafer Ligi'nde bu kadar aptal oyuncu var, düşünün yani. Zafer Ligi'ndeyiz, bu kadar salak oyuncu anca bu kadar hızlı atılır. Ben size şöyle bir açıklama da yapayım bir yandan arkadaşlar. Hazır maçı oynuyorken de. Şimdi normalde e, yeni başlayan arkadaşlar için de şunu da söyleyeyim. E, bu oyunun seri olarak başlayacağı lig Zafer Ligi falan değil.
Yanarak can vereceksiniz.
Onu söyleyelim. E, buradan geleceksin değil mi sen? Hop.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Takımın bir kule yıktı.
Bazen alev
Kana susamış. Düşman katledildi.
Yüce Mistik asıl başlayacağınız yerler arkadaşlar. Onun da açılımı budur. Yani yüz elliyi geçtiğiniz zaman oyunu oynamaya başlıyorsunuz demektir.
İki. Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Sebebi de normalde zaten zafere ulaşmak çok kolay bir şey. Yani zor olan bir şey değil.
Üç.
Niye zor değil? Şimdi normal olarak biliyorsunuz ki oyunda toplamda beş e, seçmeniz gereken koridor var. Dolaşım var, A D C var, mid var, X P var, orman var. Bunlardan sadece üçünü e, maksimum, beşini yapmanız mümkünatı yoktur. Onu söyleyeyim. Üçünü yapsanız kafidir arkadaşlar. Benim size tavsiyem bir orta koridor için iki tane karakter menzilleyin kendinize.
İkide iki.
Tecrübe koridoru için bir tane yapsanız, dolaşım için ise dört tane yapsanız daha iyidir. Kafanız rahat etmesi açısından. E şimdi bana şey de demeyin, hani dolaşımların hepsini oynuyordun, dolaşımların hepsini bilmek gerekiyor diye. Arkadaşlar bilebilirsiniz. Bu benim size önerdiğim minimal olan bir rakam. Yeni başlayan oyuncular için. Yoksa işte beş yılın üzerinde olan oyuncu varsa zaten sike sike yirmi tane karakter bilmeniz gerekiyor.
Takım arkadaşın
Yoksa kendinize dolaşım main diyemezsiniz zaten. Avanak main dersiniz kendinize sadece.
Lav patlaması!
Ha, içeri mi aldım? Evet. Şöyle uzaklaştıralım biz bunları, bu ölmesin diyeceğim. Şöyle yapacağız. Layla geliyordu çünkü. Gelmeden biz buradan işlerimizi halledelim.
Takımın bir kule yıktı.
Ben bile misal ki şu oyunda e, yaklaşık
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
otuz sekiz tane karakteri çok rahat oynayabiliyorum arkadaşlar.
Bir düşmanı katlettin.
Çok rahat oynayabiliyorum. Yani benim için bir sıkıntı olmuyor. Sadece pozisyonu doğru değerlendirebilecek olan bir takım arkadaşım olursa güzel olur. Fark ettiyseniz hiç tankı falan beklemiyorum. Niye beklemiyorum? Gerek yok. Ya, bir şey yapmayacağını biliyorum çünkü. Bak skor ortada yani. Ya şuraya kadar hala bir Athena çekmeye akıl edememiş. Kemer çıkma derdinde herhalde. Ya da ölümsüzlük çıkıyor şu an.
Düşman katledildi.
Ay iyi ölmedi. Şu ölmesi lazımdı ama yanlış bastım.
İkide iki. Üçte üç.
Şurayı itelim.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Oyun bitebilir mi? Biraz zor. Minyon çok geride. Bence Lord'a toplanalım, daha rahat ederiz. Diyeceğim de ama onlar çok Lord kafasında değiller. Ben gene gideyim abi.
Ateşe hükmet.
Takımın bir kule yıktı.
Belki keser onlar.
Kana susamış.
Ateşin
İkisini kesmişler güzel ama Jason var abicim işte. Gene ölebilirler.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
elli defa gelmeleri lazımdı şu an şuraya. Tek başıma fark ettiyseniz bunu alıyorum.
Yanarak can vereceksiniz.
Şimdi itemlere çıktık çıkmasına da. <coughs> Lord'u o kadar e, o base'i o kadar seri itemeyiz.
Ateşin çocuğu.
Şöyle iteceğim mecbur bu arkadaşı. Tamam. Ben şöyle kaçacağım. Çünkü Layla fazla vuruyor. Ben bir base'e kaçayım. Büyük minyonlar gidiyor en azından da. Şimdi daha rahat itebiliriz belki. Şu an gayet güzel. Zaten rakipte bir, iki, bu da tank kasıyor. İşte ben size diyorum ya Adanalı diye. Alın size Adana. A F K da olsa hiç sikimde değil yani. Geliyorsun işte sıralı oyun, oyunlarda ne bok yedikleri görüyorsunuz yani. Anlatmama dahi gerek yok. Bak gelecek şimdi şu an.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Dönüyor şu an hala. Hadi bir yere git artık. Gideceği yok, çarpacak şimdi.
Yanarak can vereceksiniz.
Düşman katledildi. İkide iki. Bir düşmanı katlettin.
Bunu da biz kestik. Ah be, onu da kesiyordum ne güzel. Yakarak öldüreceğim. Böyle minimal bir çizgideyiz yani gene dikdörtgen yapmışız arkadaşlar yani çok iyi de sayılmaz, kötü de sayılmaz. Ama e, bir yüzde elli barajını geçtik, yetmişlik. Yani gayet güzel bence. üç on, sıfır on iki. Bunlar arkadaşlar, tekrar söylüyorum, Zafer Ligi'nde olan oyuncular. Diyecek bir şey var mı? Bence yoktur arkadaşlar. Bence yok. Size kalmış bir şey olsun. Bu maçla ilgili yorumlarınızı ayrıca de dile getirmiş olduğum durumlarla ilgili ağır ithamlarım olabilir. Bunlar tabii kimsenin hoşuna gidebilecek sözler değil ama benim size söylemeye çalıştığım bu oyunu olması gerektiği gibi oynayan oyuncu sayısı çok az kaldı arkadaşlar. Yani belirli sayılarda var. Ama hala herkes tek bir karakterle oyunda rank kasmaya çalışıyor. Benim size tavsiyem e, Cuma günkü atacağım e, sıfırdan mistik serisinde orada da daha seri bir şekilde anlatacağım. Bilginiz olsun. Sorularınız varsa şu an bu videonun altına paylaşın. Cuma günü videoyu çekerken sizlere cevaplayayım. Sorularınızı, her şeyini anlatayım. Buna e, birçok takipçimin yazdığı yazılardan da kendilerinin linklerini de biliyorum arkadaşlar, eklediklerinden dolayı. Yüce mistik olan arkadaşlarımız da var. İsimlerini vermeyeyim. Kendilerini biliyorlardır zaten. Onların bile soruları olabilir. O durumdan ötürü e, herkes kafasında olan problemli sorularınız varsa sıralıya girmeden önce neler lazım ya da yeni başlıyorsak nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Umarım bu size yeteri kadar açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videomuzda Cuma günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.